Size merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Destan'la en son Minecraft oynamış. Evet arkadaşlar, şimdi Destan'la beraber girdik.
Allah.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi en son elmas bulmuştuk arkadaşlar. Destan, ben odun kazmaya gidiyorum ya.
Burada kaldım. Hı.
Destan sen burada taş kaz, ben de odun kazmaya gideceğim.
Benim kazmaya hiçbir şeyim yok.
Sandıktan alırsın. Evet arkadaşlar, bu videoda üçüncü balkon yapacaktık. Ama arkadaşlar üçüncü katı da yapmaya çalışacağız. Hangisini yapabilirsek Allah'ın izniyle inşallah ne yaparız? Hepsini. Evet arkadaşlar, bu videoda amacımız...
Balkonum.
Aa, köy.
Yemin et.
Vallahi evimizin yanında köy varmış. Sen gelme, ben gidiyorum. Tamam.
Ben odun kazayım.
Kas kas. Ben köye gidiyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla odun kazmak için geldim de köy bu. Ana bura, bu köy ne kadar büyükmüş lan. Tu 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 tu.
Mat orada altın bulursun.
Aa, kırık portal.
Hı? Al al.
Dur, acıkmışım ben.
Ben de acıktım bu arada.
Oho, bana bunlar yetmez.
Ben direkt bir koyun.
Arkadaşlar kırık portal buldum.
Altın var üstünde, yemin ederim.
Uuu, sekiz elmas çıktı.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Ben şu koyunu öyle.
on tane optisyen. O nasıl çıktı lan? Arkadaşlar şunları kırabilir miyim?
Çok acıkmışım ha.
Destan dokuz. Onlar oraya ben nasıl çıkacağım?
Bir şeyle çıkarsın artık.
Yok. dokuz.
Ama seni gördüm. Geliyorum.
Hayır. Vermene gerek yok oğlum.
Lama.
Aa, bir tanesi yukarıda kaldı vallahi. Ben, ben oraya, ben oraya uçacağım mı ya?
Alır alırsın.
Aklıma bir şey geldi. Demir diye bir şey var. Bir, iki. Ne var oğlum burada? Taktik bedava. Hoppa, buradan da bu like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın.
Ben şu köyü bir yağmalayayım da arkadaşlar. Bu oğlum on optisyen nereye geldi? He, sandıktan çıktı arkadaşlar. Bu arada benim bir ara arkadaşlar Ömer diye bir tane kuzenim vardı. Onunla oynamıştık arkadaşlar. Tam tamına on iki mi ne öyle bir optisyen gelmişti. Şimdi şuraya çıkacağım. İnşallah sandık mandık vardır.
Mat akşam olmaya başladı. Ben, bu arada ben acıktım.
Aa, sandık buldum. İki tane kaktüs çıktı.
Ama koyun, yemin ederim koyun buldum.
Desem birazcık sessiz ol oğlum. İlk defa görsün.
Çok açım ya.
Lan benim eski evim.
Yemin et.
Vallahi. Aa, Allah ana öldüm.
Yemin et. O, oradaki o, oyunları.
Arkadaşlar eski evimi buldum. Destan buradakileri kim kırdı?
Yaşasın.
Ben kırmadım.
Ha var, görmemiş.
Oha, oyun kalsın.
Arkadaşlar eski evimi buldum bu arada. Yerini biliyorum bu arada.
Yaşasın.
Destan bu arada bir şey diyeceğim de. Kaç tane şeyim oldu sence? Şimdi iyi izle.
Mart altı tane odun kazdım.
otuz beş tane altın geldi arkadaşlar. otuz beş tane tek mi? Bu kadar az mı yani?
Mart şuraya balkon yaparak mı?
Dur bir. Oğlum biz fakir miyiz?
Ne?
Bu ne? Hiçbir şeyimiz yok.
Kapıyı kapatak da bunu.
Çekil bak. Bu ne? Bu ne? Dur bir saniye elmasları falan koyalım da.
O benim arkadaşlarım.
Ha, tamam. Şu elmasları falan koyalım da zengin göstersin.
yirmi dört tane ben balkona yapmaya çalışıyorum.
Eee desem portal yapabiliyoruz.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Sen o evi, o yatak.
Dur uyuyalım. Uyuyak.
Benim yatağım yapma. Ben rengi beyaz.
Değiştireceğim ya.
Arkadaşlar bu arada o yeşilini alsana. O beyaz yatağa belki bir başka birisi gelir.
Alırım. Alırım.
Ben
Dur bir saniye desem birazcık şey benim bir kafam yandı.
balkonu nereye yap?
Ben ne yapacaktım? Dur bir craft'ın table'a gireyim aklıma gelir. He çakmak. Destan çakmak taşı lazım.
Çakmak taş.
Çakmak taşı.
Çakmak yapabiliyor muyum lan ben?
Çakmak taşı diyorum oğlum. Taş var mı? Dur bakayım sana.
Taş şu alayım mı?
Alamazsın alamazsın. Çakmak taşı lazım arkadaşlar bize.
Ben sana bir şey söyleyemem arkadaşlar bir şey.
Dur video dur. Evet arkadaşlar. Ee, bir şey diyeceğim de benim çakmak taşı taşı bulmam lazım.
Çok
O genelde suyun altından çıkıyor. Destan ben suyun altına gidiyorum.
Ma ben bu arada senin gittiğin yere gideyim.
Köye git.
Evet.
Portal da vardı orada.
Ben gidiyorum ha.
Aa keşke ben o portalı tamamlasaydım. Bak buradan geçene. Ben de çakmak taşı arayayım diyeceğim de. Gel bir eski evime gideyim ben.
Allah öleceğim. Ölüyorum.
Bak şunlardan çıkıyor çakmak taşı galiba bak.
Arkadaşlar bu arada Muhammed sen nasıl gittin?
Hop aşağı in. Ne bileyim yanlışlıkla oldu.
Oğlum çok uzun.
Destan inşallah çakmak taşına tek atarım. Hadi. Aa çakmak taşı.
Yemin et.
Dur kilmiş oğlum bu ya.
Ben hep görüyorum oğlum.
Çakmak taşı sandım. Kilmiş.
Ben hep görüyorum.
Onlar değil onlar değil.
Bizim orada vardı.
Ben öleceğim.
Allah kafam.
Şu kil ne işe yarıyor ya?
Ben direkt acıkıyorum ya.
Bana ben acıkmadım. Gel köy eski evime bakalım. Özlemişim. Neredeydi oğlum o?
Oradaki odunları arak. Ama
Harbi ya bak.
kafam beyin yapmış.
Orada, oğlum çakmak lazım bize. Ya sen acilen bir yerden çakmak taşı bulmamız lazım.
Hadi acıktım ya.
Aa portal yok. Yani burada portal vardı abicim.
Bu arada bir şey diyeceğim de burada portal olması lazım.
Murat öleceğim ben bu arada.
Ne yapalım? Lama. Kaç.
Ondan birisi bana vurdu.
Aa burada bak kırık portal. Oğlum ne kadar magma şey midir nedir? Şu bak şurasını iyi kırmışlar. Portalın ha.
Murat evini buradan göremiyorum.
Bulut.
Ha gördüm yemin ederim.
Oğlum ilk defa mı ev gördün mü? Ben evime gideceğim. Daha demin nasıl öldüm?
Oradaki şeyleri alın.
Hiç yok bence. Aa doğru ya, creeper patlatmıştı.
Arkada hatırlarsan Muhammed düzeltmişti bu arada.
Düzeltmiştim sonra kaybolmuştum. Ölmüştüm.
Murat yemek var mı? Çok açım.
Var. Ya bak burada havuç falan var.
Ha.
Uuu. Ben nereye girdim lan?
Havuç havuç havuç.
Bir tane mağaraya girdim.
Of, havuç çok doyuruyor.
Birazcık sessiz olsana.
Dur.
Burası mağara.
Destan bak, destan bak.
Evim şu, eh, evimi gördüm.
Mehmet ya da.
Geldim. Burası benim mi lan harbiden? Yok lan burası benim evim. Ha. Ana Destan gel bak.
Ne?
Hatta şuraya, aa bak sandık da burada. Hani sandık koymuştum ya, elmas koyacağım demiştim. Oğlum bu ne lan? Ben fena acıktım lan. Oğlum bana bir şey lazım.
Benim bütün havuçları aldım onu.
Ben tuzağa düştüm.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve,
Destan bana havuç lazım. Yanımda tarla falan bir şey yok mu?
one, two, three, o ne? Tigo, T, four, five, six,
Burada bir sürü havuç var gel ye.
Gördüm ben bir sürü.
seven,
Eski evin nerede oğlum, ben onu arıyorum.
Burası benim yanıma gel.
eight, nine, ten, eleven,
Ha, gördüm.
Açlıktan yiyorum ha.
twelve.
Yanlışlıkla sen koyuyormuşum.
Oh, where is it?
Murat. Allah çok yavaş koşuyor bu.
Havuç.
Where it
Zili alacaktık.
it is B O C.
Allah Allah.
One, two, three, four. Yelkven Evli.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum.
Ben vardı yemin
Çekil önümden. İki dakikada kırdım bak.
ne uyuyor?
Oğlum bak.
Öleceksin.
Tamam video çekmeyeceğiz. Evet arkadaşlar.
Kapıları almaz.
Niye kapıyı alıyorsun oğlum? Kapımız var.
Ben ne? Belki lazım olur, başka ev yapacağız.
Lan.
Ne Muhammed abi?
Bunları al, al, alabilir miyiz? Oğlum bak taşla iki dakikada kırdım ben. Oha! O neydi?
Altın.
Altın çıktı içinden. What the?
Koş eve gidelim.
Koş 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 koş. Eve gitmenin daha kolay yolu var ha.
Yemin et.
Gel ben sana göstereyim hemen.
Gel.
Murat geliyor benim işte.
Ev.
Canımı ne yaptın ya Mehmet?
Dur seni eve daha hızlı ışınlayayım mı?
Evet. Ne yapıyorsun?
Eve gideceksin. Al.
Öleceksin, eve gideceksin.
Ha, eşyalarım duruyor.
Biliyorum, evet. Bak seni eve.
Baba. <laughs>
Ben biliyorum ya. Seni güzel eve ışınladım işte.
Arkadaşım bu videoda balkon yapacağız Murat.
Ha bak ben de ışınlandım.
Murat gel balkona bak.
Şimdi ben niye çık? He, cam vardı burada.
Ama buraya bak diyorum ben.
Dur çakmak taşı lazım diyorum. Bu çocuk hala şeyin derdinde. Çakmak lazım bize.
Bir dakika şuradan.
Bak. Şundan.
Kömür mü lazım?
Çakmak taşı. Bir saattir söylüyorum.
He. Ben arayıp geleyim.
Aa Destan hatırlarsan diğer bölüm bir tane ben maden bulmuştum. Gidecektik elmas falan bulurduk. Gel ona gidelim.
Neredesin?
Takip et bak şuradayım.
He, orada sanki vardı.
Vardı. Ana! Ölmedim.
Öldün.
Ölmedim. Bu sefer öleceğim ama. Biraz daha düşersem ölürüm.
Bence sanki çakmak taşı vardı.
Burada bak.
Orada.
Evet. Bak çakmak taşı bu.
İşte ben onu diyordum.
İnşallah içinden çakmak falan bir şey çıkar.
İnşallah.
Çıkmadı. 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 Çekilsene önünden. Üstünden çık. Hı.
İki tane geldi bana.
Bunlar değil bak. Bak bunların içinden çıkıyor.
Bir tane bile çıkmadı.
Kazalım. Bu kazdıkça bulacağız.
Hadi.
Alttakini kazıyor.
Gelmedi.
Oğlum çıkacak işte. Sabırlı olsana azıcık.
O geldi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Siyah.
Siyah.
Bakayım. Vallahi da gelmiş. Koş koş eve koş. Dur seni eve iki dakikada ışınlayayım.
Dur ben öleyim.
<laughs>
Dur ben havuzda öleceğim.
Havuzda öyle ölemezsin.
Vur.
Sen vur.
Ben vurayım. Oha.
Çocuk fırsat buldu. Vur bakayım. Ha çakmak taşını bana atsaydın. Boğularak ölebilecek misin?
Hı.
Ben burada Destan'ı bekleyeceğim. İnşallah ölürsün. Oo öldüm bile. Şunları da getirelim, sandığa koyalım. Bakın arkadaşlar çakıl. Hadi lan hızlı ol. Belki bir tane daha çıkar son dakikada. Hadi ah be. Hızlı gel. Sen de onu bana at şimdi.
Bırakıyorum.
Fırlat. Hadi.
Aa, demir lazım.
Tamam sen salsana bana.
Attım al. Demir var mı?
Aldım. Beş tane.
Ma bu benim sandım.
Lan bir taneyle yetmiyor.
Yemin et.
Şimdi ne yapacağız? Portal.
Portal.
Bak bu fırının yanındaki benim, tamam mı?
O ne senin?
Altın koydum. Bu.
O senin mi?
Evet.
Emin misin?
Benim Muhammet abi.
Hayır.
Bu hangisi?
O seninse. Dur. O seninse. Dur. Oğlum benimki nerede? O seninse o zaman ev de benim.
Zaten senin Muhammed.
Bak.
Evet.
O seninse.
Ne? Hep senin zaten. Bende hiçbir şey yok zaten.
Oha, avuçları sandığa koy, ben de koyayım. Hangisine koydun? Buna mı? Bekle ben de koyayım. Tam altmış tane var. Ben de gidiyorum, portal yapacağım.
Yedi tane altmış dört.
Portal yapıyorum ben, gelme.
Ana!
Ya eni.
Çakmak taşları böyle kıracağız, alacağız, kıracağız.
Ne diyorsun? Ben portal yapıyorum ha buraya.
Taktiği gördün mü? Dur ben de geleyim.
Evin önüne mi yapsam?
Ama büyük yapma.
Çatıya mı yapsak?
Destan saat geç daha sizinkiler yatmış olabilir.
Çatı katına mı yapak?
Sana ne mam? Sana ne? İstediğim kadar konuşurum.
Çatı katına mı çıksak?
Bilmiyorum valla. Ben dümdüz yapayım da buraya yap.
Tamam sen yap oraya.
<coughs>
Gel ya şuraya yapalım, biraz daha kas. Şu yere kadar gel. Şu kumları da al, oraya yapacağım çünkü.
Peşinde. Mat yapar.
Yapar mıyım? Biraz daha kas alım.
Tamam yeter.
Akşam oluyor ya.
Öğlen şu an.
Bakayım yeter mi? Yeter de artar yapıyorum. İlk defa e, yaratıcı modda olmadan portal yapıyorum değil mi?
Evet.
Dur bakayım büyük mü oldu bu? Bu şekilde olur mu lan?
Yok. Bir tane daha yaparsan olur.
Oraya nasıl çıkacağım?
Ben nereden bileyim Muhammed? Ee, şey koy. Çimen.
Bakayım. Olmuyor.
Yemin et.
Allah'ım. Dur oluyor galiba. Biz.
Buradan çıkacağız.
Oğlum sen benim dikkatimi bozma. Aha oluyor.
Evet. Altından da.
Hayır. Altı olmuyor herhalde.
Altını kazacağım.
Çekil benimden. Bu ne yapıyorsun?
Altını kazacağım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Altını kazacağım.
Destan ne yaptın?
Altına blok koyacağım.
Hayır. Altına da optisyen koyman lazımdı.
Evet ben de onu diyorum.
Optisyen yok. Aa buldum.
Koydum.
Elmas kazma yapabilirim. Ya uyuyalım, yarın yaparız.
Evet.
Oğlum nasıl yapılıyordu lan o optisyen?
Mor balkon yapacağız mı?
Yapacağız. Sen balkon yaparken ben giderim ona.
Ya benim yatağıma uyuyor.
Hadi hadi uyu. Uyumuşum ben. Ben şu an rüya görüyorum.
Ben hiç görmüyorum bak.
Destan ben direkt elmas kazma yapıyorum. Çekil önümden.
Koş koş. Elması harcama oğlum.
O ne olacak? Sanki bize kolaydır.
Ya bir daha buluruz ya.
Mehmet bir tane YouTuber var tamam mı?
Hmm.
Ev yapıyor, bir yerleri kazıyor, bir sürü elmas altın çıkıyor.
Onlar iyi.
An arıyorum.
Onu. Telefon kapanıyordu Muhammed abi.
Hmm, çubuk arıyordum.
Ay.
Çubuk buldum ama eksik. Evet arkadaşlar. Şurada odun olması lazım. <laughs> Odun yok.
Odun mu?
Buldum.
Bende yirmi dört tane var.
Buldum buldum.
Benim sandığıma koyayım yirmi dört.
Şimdi yapabildiğim kadar yapacağım. Lütfen çekil, elmas kazma yapayım mı? Üç tane elmas gidiyor. Yaptım gitti.
Arkadaşlar yine buluruz ya, şansımız var değil mi Muhammed?
Bak elime. Sana özel yaptım.
Hayır ya. Maçın altını kazayım mı?
Şu küçük olsa olur mu? Ha, kas kas. Ben gidip geliyorum hemen. Arkadaşlar ben videoyu durdurup gidip geleyim bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, geldim de bu beni yakıyor. Oha bu birazcık uzun sürecek. Hı. Geliyor. Aha geldi. Hepsini mi kırayım ya?
Ee, sen biliyorsun Muhammed.
Bence kalsın bunlar.
Yağmur yağıyor.
Kalsın. Ne kastı oyun.
Zombi var lan aşağıda.
Ses ol. İlk defa zombi gördüm galiba.
Hayır. Bir başka zombi.
Oğlum o zaman öyle konuşma. Başka zombi?
Evet.
Oğlum boğulmuş zombidir. Desen iki tane lazım değil mi?
Evet.
İki tane mi? Üç tane yapayım yeter. Oo elmas kazma da kırılmıyor he.
Yemin et.
Vallahi.
Onu büyülersen daha çok kırılmaz.
Büyülerim. Büyü masası yapabiliriz bir tane daha elmas bulursak.
Evet evet.
Hayır. E bulursak yapabiliriz. Ben kazarım üç tane. Arkadaşlar ben videoyu durdurup bir gideyim eve. Dur. Lan durmuyor. Evet arkadaşlar dur. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Üç tane kazmıştım arkadaşlar. Bir, iki. Ya hazır mısın?
Evet.
Yaptım.
Yemin et. Daha gitmeyek, öbür bölümde gidelim.
Evet arkadaşlar. Bu video arkadaşlar. Destan bir tane optisyen fazladan elleme onu.
Ne?
Optisyen fazla var. Şimdi onu elleme.
Senin sandığında.
Benim değil ha.
Ama ben de toprakları şey büyü şey yapıyorum.
Kaç elmas kaldı? İki oldu ya.
Yemin et.
Vallahi on kaç olacak? On mu olacak?
Onu yaparız ya.
Hı, yaparız. Ha, buradan çıkmıştı aga be. Şöyle geldim. Aa, adı ne filan bir şeyler diyor. Destan ilk giren ben oldum.
Ne?
Portala. Girmedim arada. Videoyu bitirsek mi, yok daha on sekizinci dakika.
Yok, balkon yapacağız ya.
Ha gel yapak o zaman. Kaç odun var sende?
Ondur şunları.
He?
Kaç odun var?
yirmi dört.
Yemin et. Yeter de artar bile.
Yemin ederim.
Çit lazım bize. Çiti yaparız ya kolay. Ben madene gideceğim. Vallahi dayanamıyorum. Belki elmas çıkar. Allah'ım. Lütfen bana yirmi tane elmas çıkart.
Oha Mehmet abartma.
Ah. Nereden biliyorsun lan? Belki elli tane çıkar.
Mehmet abartma.
elli tane çıksa var ya.
Fıstık gibi olur.
Ne yapardım söyleyeyim? iki tane elmas kılıç. üç tane elmas kazma.
Bana da.
Dur dur dur, elmas blokları ev, elmastan ev.
Oha çok güzel oldu. Oy.
Şaka yapmıştım tabii ki de.
Zengin olurduk oğlum.
O sırada çıkan bir tane altın.
Ma neredesin?
Ben o mağarayı nerede bulacağım? O mağaraya gitmeye çalışıyorum. Yerini unuttum.
Allah.
Ama bayağı büyük bir şehir, hatırlıyor musun? Diğer bölümden hatırladık, hatırlayanlar arkadaşlar.
Allah. Canım ya.
Buldum galiba. Bir dur. Neresiydi oğlum orası? Hatta zombiler vardı bir sürü ya.
Icardi. Ben şuraya gideyim.
Burası da değil. Neresi orası?
Ben maden arıyorum Ahmet abi.
Ben ne yapıyorum? <laughs> Maden buldum.
Yemin et.
Ama maden değilmiş. Arkadaşlar biz bir videoyu durdurup o madeni bulmaya çalışalım.
Yemin ederim buldum.
Yemin et. Evet o.
Bak burada.
Bekleyin arkadaşlar.
On bir sürü.
Emin misin?
Eminim ya havada. Evet maden.
Bekle oğlum. Sen neredesin şu an?
Zombiler geliyor.
Arkadaşlar ben bu videoyu durdurup bir saniye. Evet arkadaşlar.
Mod. Şurada.
Zombiler mi?
Evet.
Gel dalalım gitsin.
Hayır hayır.
Ben dalıyorum. Aa, şaka yapmıştım.
Kılıncım yok benim.
<laughs> Abicim şakaydı. Ha ben bunu baga sokarım.
Nasıl sokacağız?
Ay aşağı düşerim beni yerdi. Destan ben erkekliğimi kullanıp aşağı gidip dalıyorum.
Hayır. Şeyim var.
Ha?
Kılınç.
Var.
Atla.
Dur bekle. Takipçilerim için canımı feda ediyorum. Ama bu kalırsa ikinci yere.
Hadi bay bay.
Bismillah lan şerefsiz. Bir daha seninle konuşacağım ha.
Öldür Muhammed. Ben de geliyorum. Şerefsiz.
Bana atladı ya. Bana vurdu şeref.
Sen de mat kömür.
Bu, burada zombi beni öldürüyor.
Maden.
Bu çocuk kömür derdi.
Ma yemeği alma.
Almıyorum zaten. Bak buna vurmazsan bu sana saldırmaz.
Yemin et.
Allah çarpsın ki. Bak saldırmıyor.
Ma zombi geliyor.
Korkma, zombileri yeriz. Oğlum şaka yapmıştım aslında, kalbim bir.
Oh.
Heh, köşeye sıkıştım ben.
Yemin et. Hadi yukarı çık.
Arkadaşlar biz videoyu durdurup şunları temizleyip gelelim. Bence de. Evet arkadaşlar biz o zombileri öldürecektik ama arkadaşlar orası maden değilmiş.
Maden değilmiş.
Arkadaşlar maden gibi gözüküyor ama.
Maden gibi gözüküyor.
Ben portala gireceğim, dayanamıyorum.
Ben de geliyorum.
İlk ben gireceğim.
İlk defa giriyorum bu arada Yasir.
Bay bayılıyorum.
Ev dönüyor.
Evet arkadaşlar.
Girdik. Evet arkadaşlar, iki dakika bir işimiz vardı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar durdurdum.
<laughs> Çok komik bir şey oldu da.
Anam geldin geldi, çık çık çık. Oğlum burası nereye?
Allah bak. Allah bek ver aşağı düşüyor.
Mükemmel bir yer değil. Herkesin doğduğu yer bura. Şimdi biz oradan karşı...
Anne ses geliyor.
Ben de duyuyorum. Biz oradan karşıya nasıl geçeceğiz?
Şu bize bir tane koysa öleceğiz.
Biz karşıya nasıl geçeceğiz?
Ha bug'a girmiş.
Görüyorum. Arkadaşlar biz nasıl karşıya geçelim?
Ben düşüyordum. Çekil.
Seni itersem
Orada domuz var.
ne olacak?
Öldürürüz.
Acaba oraya nasıl geçsek?
Bak orada bir tane şey var beyaz.
Ben şimdi düşmem. İteleme, iteleme. Aa, sende kaç tane kum var?
yirmi altı.
Bana atsana onları.
Şimdi
Portal atmayacaksın oğlum bana.
ne oluyor?
Hızlı bana bakarak at. Nereye giderse ben zıplarım. Yapıyorsun oğlum, şöyle yapacaksın.
He dur.
Dur şöyle tak. Aha geldi.
Bak çabuk gidelim bence.
Oraya giden bir tane yol açmamız lazım bizim.
Ha düşüyordum baksana şuraya.
Kısa yol bulmamız lazım Destan.
Şunların üstüne atlayabiliriz.
Sen ne kadar akıllısın. Anasını ben gidiyorum. Ölüyorum. Destan otur şimdi, çömel.
Eh, en güzel.
Şimdi gel benimle gidelim. Oğlum iteleme.
Düşeceğiz. Vallahi gidiyoruz. Yemin ederim gidiyoruz arkadaşlar. Ben şu beyaz şeylerden çok merak ediyorum.
Çeksene. Destan işe yaramazsa videoyu durdurup oradan baya bir toprak toplayıp geleceğiz. Has.
Hayır.
Neyse sen geri gelirsin. Arka. Toprak topla toprak.
Bak burada akşam.
Yemin et.
Yemin ederim.
Sen toprak topla. Oğlum ulaştım oraya. Aa ben de düştüm.
Yemin ederim.
<laughs> Allah çarpsın.
Gel doğa geri gidelim.
Uyak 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 uyak.
Allah.
Yeniden doğ arkadaşlar.
Arkadaş şu beyaz şey bize vurdu.
Vurmadı.
Vurdu.
Vurmadı bana.
Bir şey bana vurdu.
Ben.
Yemin et.
Vallahi toprak koyarken önüme geçtin.
Ya Mehmet ya. Yatamıyor.
Uzaktaydın.
O zombi var diye.
Videoyu do- durdurup bence toprak toplayalım.
Evet.
Var mısın?
Evet.
Şu kılıçlar yanımızda kalsın.
Evet evet.
Şeyleri bırakacağım.
Ben kılıç alayım mı Mehmet?
Şeyle, bazı şeyleri bırakacağım. Yani zil gereksiz.
Evet.
Şunların hepsini şu tarafa koyayım.
Ben yirmi dört tane
Çünkü arkadaşlar toprak gelecek.
ben arkadaşlar o kadar çok topladık ki.
Arkadaşlar biz bir videoyu durduralım. Evet arkadaşlar. Hocam ay valla. Arkadaşlar biz videoyu durdurduk. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz şimdi.
Git git. Maç yukarı çıkacağız şimdi.
Evet arkadaşlar. Bence videoyu durdurup yapalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya gelebildik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bayağı zahmetli oldu yani, görürseniz buradan. <laughs> Gel birazcık gezelim, sonra videoyu bitirelim. Ha, bunu kim?
Balkon yapak sonra. Sonra öyle bitirek.
Yok. Ne yapıyorum lan? Hadi sen, domuz bana saldırıyor.
Allah. Bu bomba attı.
Bu domuz bana saldırıyor, peşimi bırakmıyor.
Aa, yanıyor Muhammet.
Bu domuz benim içimden geçiyor valla.
Muhammet koş. Öleceğim.
Destan bana ne olduğunun farkında mısın abi? Domuz peşliyor arkamdan. Şu şeyle bana bir şeyler fırlatıyor, ateş.
Ha, ben geri gittim.
Ben de geleceğim, bekle. Canım doldu.
Oo, geldik.
Allah, düştüm ben. Ben düştüm.
Evimiz patlamış. Yok patlamamış.
Abartma atma. Destan gel yanıma, videoyu bitirelim.
Balkon yapacağız.
Yanıma gel, hayır. Bitireceğim.
Evet tamam.
Hayır. Evet, evet arkadaşlar.
Öbür bölümde.
Bugünkü videomuzda Minecraft oynadık.
Bugünkü videomuzda
Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu videoda da portal yapabildik arkadaşlar anca.
Bay bay. Allah. Pardon.
Son bir kez V S atalım mı? Sana bir tane kılıç vereyim.
Sen yener. Hayır.
Hayır yapalım hadi lütfen, takipçiler için al. Verdim.
Heh.
Gel. Başlayacağız tamam mı arkadaşlar? Dur bekle, ben kazanırsam kanal iki tane alma lan.
Ya dur.
Ben kazanırsam kanala abone oluyorsunuz. Destan kazanırsa like atıyorsunuz arkadaşlar. Bir.
Eh, iki dur. Ben
Şey al. Tamam. Hadi Destan bir.
bir, iki, üç. Aa.
Aa, arkadaşlar ben kazandım. Destan yanıma gel. Aşağıda mısın?
Abone olup like atıyorsunuz arkadaşlar ama.
Evet arkadaşlar video... Aa, sen burada mısın? Hadi bana bak, videoyu bitiriyorum. Evet.
Video like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.